Kamera diyorlar. Allah'ın <laughs> Efe Hazretleri'nin dediği gibi. Anadımı Porat, bilmem ne anadımı. Erzurum, kilidim ilki İslam'ın. Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha. <gülüyor> <gülüyor> hazır mıyız arkadaşlar? Kameralar hazır mı? Kim soracak abi? Efendim. Bir eksiğimiz var.

Fransızlar ya bizim siyasetimiz ne kadar garip ya. bizim bizim siyaset niye bu kadar garip ya memlekette? Fransızlar, geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi? şimdi <laughs> <laughs> var onu biz bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa. Buralardaki hmm. gelişmeleri görüyorsunuz. <laughs> <laughs> Öyle ya? Yani iki de bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani? Hayır burada. Hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmenin de bir anlamı var mı? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Bir yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum. <laughs> Maşallah. Harikasınız hanımlar harika. Ee, İstanbullar İstanbullular vatandaşlarımız bilsin. Biraz teknolojiyle aram iyidir. Kemalizmi <laughs> savunacağız. Aklıma mouse geldi ya. <laughs> Kemalizmi <mouse geldi> savun. <laughs> Hocam. Hadi bakayım. Bırak, bırak bana Sen bırak palavrayım. Sen döneksin. Dönek, döneksin. Terbiyesiz döneksin. Terbiyesiz sen döneksin. Döneksin. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan edersin Sen ne dedin şimdi? Sen 12 Eylül ah, gel, ah, 12 Eylül gelmişsin. Ah, gel gel göreceksin. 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 Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadın. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz. Aa bak. Savunmadım. Çıkar göster. Ben göstereceğim. Aklaksız adam. Alçak. Terbiyesiz. Lütfen. Şu an. Ya dur o şey neydi? 1900 Dur, 90'lar siyaset miydi? Nereden bulurum onu ya? Ne o? 90'lar mı, 80'ler miydi o? Ş Hangi programın adıydı bilirsiniz siz onu ya. İzlemiştim bir ara. Evet evet, onu bir ara bir göstereceğim size ya. 32. gündü değil mi? Ay. O nasıl 21 yazdım ya 32. gün. Sen bulamadın sanırım. Bir onu bulamadım gibi ya. Ahmet Gezmiş hoş geldin. Neyse Abi, bakalım. Şey Türkiye'nin en büyük su projesi <laughs> yapıyoruz. Dağları deniyoruz Merhaba'nın <laughs> <Dervat> şunu <laughs> sevdiği gibi. Akdeniz, Beyaz Deniz. Yani YC olarak adlandırılır. <laughs> <laughs> Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump'ta bana geçiririz. Dini tatarsa hiç şaşmayacağım. Her seçimde yenmiş. Çıkmışsın yenmiş. Çıkmışsın yenmiş. Yenmiş de yenmiş. Yenmiş de yenmiş. Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok. Tünel var. Tünel, tünel var. Tünel var. Tünel var. Onu da yaptık. <laughs> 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 Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görüyoruz. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. <laughs> Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz. Sen ise tamamen iktidarında dahi küçük gü olarak nitelendirir. Görüşmede neler masaya yatırıldı? Evde masa yoktu. Evet. E sağ olun efendim. <laughs> Benim esprilere de bir bu. Her soruyu soracaklar. Beni heyecanlandırıyorsunuz. <laughs> Peki o zaman Çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al. Ben sana sayına bir şey teklif ediyorum. çok zor gelsin bir durum mı? lan. Canlı indiyiz geri alma ya geri al. Yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim sünnetli miyim? Değil mi yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispat edeyim arkadaşım ya? He? <gülüyor> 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 benim parayı da veriyorsun. Zaminye tur zafak. Hadi artık başlıyoruz. 30 dakika sonra kapısını çalıyorum komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git hasta benim dedi Malatyalı yani. <laughs> Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. <laughs> Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. <laughs> Sıkıntıları orada. Ne mi, Ronaldo mu dersen... Ronaldo adamdır. Ronaldo, Ronaldo çok <laughs> bu daha farklı görüyorum. Messi ile Ronaldo'nun olayı ne? Futbolculuğu değil bu adamları sosyal davranışları falan kıyaslanıyor abi. Abi ikisi de kral ama Ronald, Ronaldocuyum. Ben Ronaldo daha bir kral gibi ya. Ama Messi de çok kral. Messi de harbi çok kral adam. Messiciler de var, Ronaldocular da var. ve başarılar diliyorum. Ben Merhaba İbrahim Bey. Evet canlı yayındayım. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. <laughs> Ey Türkiye. Biraz adam olmalı. Görüyor musun mimikler adamın? Bana bak, bak. Facebook'ta dayılara şov iyi. Evet dayılara şey kafa kafa hareketlere bak. Ben Evet canlı yayındayım <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Canlı canlı. Türkiye. <laughs> Biraz adam olmalarını isteyeceğim gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum. Anneni mi aradın? <laughs> ben annenin sekederliğini yapıyorum. <laughs> ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır arkadaşlarım dedim mi koyun e, koyalım dedi koymayın dedim koymuşlar. Kış geliyor yani winter is coming. <laughs> fakir çalmasını iyi beceremediği için fakir <laughs> Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın Böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak. Ne, <laughs> ne mutlu! Ne <laughs> mutlu! <laughs> Müsaade edin. Müsaade 48. sayfa yanlış. 49 yanlış. 50 yanlış. 51 yanlış. Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi? Modesa <laughs>, mı diyorlar? bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları, modesaları sökmek modesa. lazım. Adeta birileri kudurmuş durumdalar. Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Yaratık. Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz. <laughs> Antalya'ya vardık, bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik, burada da babayı bulduk. <laughs> Abi <laughs> biz 2002'den önce su içmiyor muyuz? Ya, su içmiyor muyuz? Ya, Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> böyle bir şey olabilir mi? Yani. Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum. Bunlar kendilerine bağladılar <laughs> hortumu kendilerine bağladılar. Ya hortumu kanalizasyon borularını <laughs> Hep para, money, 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 hep bu. <laughs> ne, ne diyoruz? Çok ömelli mi diyoruz? Ne çok ömelli bir mesaj diyoruz. Çok <gülüyor> <gülüyor> Beyefendi ben hiç tutamam ağzı Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep söyle. <laughs> Kadir'e bizim 82. vilayettir. Şam 83, Bağdat 84, Mekke 85, Medine 86. Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum isyan. <laughs> bizim Der Türken, un, doçen, tizu aynen der, iz alt. Das sie niemals celebration wird. Söylen de geldi. Memleketi orta dünyaya çevirdiler. Sanki yüzüklerin efendisi setinde yaşıyor. Bir gün winter is coming, bir gün yüzüklerin efendisi. Gelin ön tarafa ben size birer tane vereyim. Dedem de hep elim cebelimine ben size sizi tutuyorum bağlantı yok efendim. Yok ya. Aa, Olur şey ya? küfür <laughs> ettireceksiniz. Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla... <laughs> <laughs> Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım Merhaba nasılsın? Şimdi sınır? seninle buluştum. <laughs> 14 yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye geliyor. 14 ay aldı. Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. <laughs> Cumhurbaşkanım sürekli bana diyor ya şunu hala sıralamasını doğru yapamadın. <laughs> ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım ne yapayım? Fakat kilosu biraz <laughs> fazla. Sana ne? Sen kimsin ya? Yahu Buran Bey senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç? Sen kimsin? Terbiyesiz. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi. <laughs> Analarının sütünden en sütü, memelerinden en sütü, getiren partidir bugünkü siyasi iktidarın feriştahs şaşacak bizim Adana tabiriyle ee, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi. <gülüyor> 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 Parlama var. Keşke pudra olsaydı ya. Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya'da ilçeleri. <laughs> Profesör doktor, Emsalettin ek, ek, Ekmalettin. Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı... sevgi <laughs> ve saygıyla selamlıyorum. <laughs> Sayın Deniz Balkayın Bey. <laughs> Yasin bana oradan bir ayran getirsene. Oh. Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun? Ama Seks Cumhuriyet'ten bahseder, Cumhuriyet'in her vilayetine gitti mi? Yeter artık! Ne AKP, ne MHP, ne, ne CHP, <laughs> işte MHP diyeceklerdir. Ben binanetim, ben binanetim. <laughs> ne yapacağız? Etli 2 binanet. Sayın Bahçeli Ben 97 yılına itibaren 10 seçim kaybetmiş olduğunuz <laughs> e, bir istifayı <laughs> düşünüyor musunuz? Çok mu arzuluyorsun? Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Vay canına ya biri hipnotize mi sizi Allah aşkına ya? Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. bir <laughs> müdafaa yoktur, satlı müdafaa var. söylersiniz? <laughs> <Yani> son derece <laughs> mutluyum. Bugün 23, 23 <gülüyor> affedersiniz. <gülüyor> Çok mutluyum bugün 29 Ekim. <laughs> vallahi billahi vallahi imdat diye bağıracağım ha. Buyurun. Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum. <laughs> Halis Yunan bir bu tür hayali girişimlerle Halis Yunan Halis Yunan Halis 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 e, diyoruz. Hassiktir. <laughs> yok be da... yok. Benim hiç öyle bir problemim öyle bir derdim yok. Her mitingimde söyledim yine söylüyorum. Gerçeğini ben de unuttum ya. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Tövbe bakım için bekliyor size arkadaşlar. Kişisel bakım mı? O ne ya? Valla işte. İcat icat çıkarmayın ne kişisel bakımı ya. <laughs> Derdimiz var anlatacağız. Anamızın nikahını desem. <laughs> Koltukların renginde midir? Yoksa bu kürsünün şehveti midir? Nesidir bilmiyorum. Ama kendimizden geçiyoruz kardeşim kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Diğer bakın. Diğer bakın. Diğer bakın. Cevap vermiyorsunuz. Diğer bakın. Bingöl diyorlar. <laughs> Ama duymuyorlar. İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon işsazı işsiz, işsazsız. <laughs> Toto Süper Ligi'nin bitiminde iki hafta kala şampiyon şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübü'müzün sevgili Zonduk'la, Zonduk'la, e, Zon, <laughs> Zonguldaklı'lar. Ya niye böyle <laughs> oldu ya? <laughs> Tabii... Karınlı <laughs> <çıkılamasın>. çünkü ya baksın, bir pek lakım varsa ya bir susma Allah kahretsin bir susma. <laughs> Muteremler azıcık susun kötülük. <laughs> Açasın kötülük derken üç hanım e, ve müdüranım da hanım dört hanımız. Adamlar azınlığa düştü. O nedenle yaşasın kötülük dedim. Bakın e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Masaya çık tepin istersen. Ya, Yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile. 2009 yazarken de 2 sıfır var. Ha bizim Onun 40 değil mi? Bu? Sıfır solda sıfır. Sildiniz. Ne? Kaldı mı 9? İkinin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi <laughs> Hareket Partisi'ni <bizim gülüyor> Teşekkür ederim. Biraz da gülün canım, yapalım. <laughs> <laughs> Güzelmiş Alındık galiba bu arada <laughs> Birazdan çaycı link atmış bak. Çaycı ne attın lan Ters videosu videosunu attın mı <laughs> Ne attın Orada şey chatte atmış Ne o